Adam o kadar korkmuş Doran shit başlamış abi, ben bu adamı ne diyeyim ya.
Kimya baronlarının pençesinde can
Ya E ulti kaçırmasaydı ben bunu keserim ya. Yani bu öküzü farm yapacak. 40 dakika kısa vuracak eminim. Bu evet, hiç bana vurmuyor.
Hepsinin kaderi benim derime kazılı. Herkes sınanacak. İlk düşenler asıl talihli olanlar. Küle çevirdiklerime hükmedemezsin. Efendileriniz baronlar değil. Korku. Çelik etten güçlü.
Burada araba milyon ya.
Sen de dibe vuracaksın.
Tuşları bir Vayne top lane'de. Bunu bir kere kessem düşür oyundan ya.
Çoktan kaybettin.
Silahların konuşurken neden beni dinliyorsun?
O kamyon tanklasam böyle vururuz ağzına. Şurada bir altı olsam sıçraya atacaktım ya acımayıp.
Ne kadar güçlü olabileceklerini bir düşün. Ölmezlerse tabii.
Hadi görüşürüz Vayne.
Kendim ettim. Sonunda kendim oldum. Acı sana ihanet etmez.
Bu kim lan?
Olabilir.
İşte niye geldi buraya anlamadım.
Ne bileyim oğlum, o sakattır belki Ece falan olacaktır. Plate alırsam ayakkabı çiviyle alıp gelsem bu Vayne'i ben tillerim ya. Cannon Wave mi? Cannon Wave değil, sıkıntı. Şöyle bir gank istiyorum. Alamet birazdan çıkacak. Alameti almam lazım çünkü sıkıntı. Vayne'i düşürmek istiyorsam yapmam gerekiyor.
Bana engel olmazlarsa hepsinin canı çıkacak.
Değini ve kendimi itiyorum da karşı gelmek istemiyor.
Bu kadar basit.
Aptal sana. Deşini harcarsan ben senin ağzına vururum. Gel buraya. Evet, sonra çok hatalı oynuyorsun be Vayne.
Surlar tek tek yerle bir oluyor.
Hadi görüşürüz. Bir çöpü örtücüyüz.
Beni öldürdüğünde seni yok edecek.
Çöpleri örtüyoruz. Şimdi Volibear falan gelir. Volibear botta mı? Bottaymış tamam. Okuyunca işime gelir Vayne almasından biz alalım.
Eziyet yalnızca başlangıç.
Tamam, bir plate de alıp base atırsam çok güzel olur.
Bir dakika ile kadar farm win alan ben geliyor. Ultime 40 saniye var. Base desem mi? Şu an hiç base yok. Benim boş vuruyorsun boş.
Cana bak ya.
Oğlum, o ayakkabı alıp sen lane push lane freezelemezsin Vayne. Biz biliyoruz.
Ulti atıp kaçabilirdi aslında birkaç saniye bekleseydi.
Kim?
Biz.
Ne diyeyim kanka? Şu Vayne'i bir tur daha kesmek istiyorum ya. Tam aç gözümü ölüyor da olabilirim.
Az daha vursan keseceksin. Süper. Mükemmelsin.
Çivili aldım ya. Bir de ayakkabı çıkıyorum. Hiçbir şey yapamıyor şu an. Çok çöp halde kaldı. Bir de item yok. Ayakkabı aldı sadece. Hani volley yemeden beni alma şansı pek yok şu an.
Biz farmda bayağı fark açtık da.
Ya güzel oğlum.
Anasını satayım.
Caitlyn önemli bir şey. Caitlyn kasasa late mid game'e çok parçalıyor. Ben alamet almaya gidiyorum. Bu benim farmımı alırken.
Al ama sen beni mi alırsın? Ben de senin adamını alırım. Mal.
İçeri gir şöyle biraz. İçeri gel hadi hadi. Hadi güzelim, hadi güzelim, içeri gel. Şu Vayne'i bir tur daha keseyim ben. Sonra top'ı yarayım. Vayne bota iniyor. Vayne bota mid'e iniyor. Abi dedim inat gitmiyor, ne diyeyim. Ölürse de ölsün. Vayne para verir en azından. Ben top kulesini aldım vallahi acımam. Bota geliyor bu arada.
Oho çok geliyor bak bak.
Volleybot. Vallahi volleybot'taysa ben burayı yararım.
Aldığımda nereye kaçacaklar?
Hani şu an bana gelecek kimse yok. Hop. Hadi Vayne. Hadi Vayne. Görüşürüz Vayne. Vuramadı bile. İki tek kule vurdu. Vayne alan, Vayne alan. Gel buraya. Vayne alan, Vayne alan.
Feryatları beni yuvama çağırıyor.
Vayne alan, Vayne alan. Sıçratıyor. O ejder'e mi girecek?
Bu adamlar neden bana oynuyor?
Geldim. Onu sana alırız.
Yok. Onu yemeseydin. Neyse kesin.
Aynen kanka kessin şu an beni. Aynen. Böyle devam et aslanım. Böyle devam et. Oğlum ejderi alacağız ejderi. Alo aptal evladı. Oğlum Voli'yi kestim ben. Neden etmezsen o kadar.
Ucu senin solaya gidiyor. Neyse gitsin hadi.
Kesin sonra ben botu yararım ki. Bana koyan bir şey yok. Ben kârdayım tam tersine.
Gel kanka gel.
Ben kule parasıyla kasarım. O Vayne tane çöptür. O Vayne ölürse Allah belasını versin yani.
Oğlum 116 farmı var adam hala çöp diyor. Beyinsiz diyor, küfür ediyor.
Sen bana orada lazımsın şu an ha. Bana bir gelsen şunu sansan keseriz. Yüzden aksif oynayamıyorum.
Tamamdır geliyor. Oo bak kim geliyor.
Sıçram olsa atacağım bu arada.
Oo 3 kişi.
Sıçram yok. 293 vurdu. Gaza geldi bak şimdi.
Ben biraz koruma yaptım da.
Volibear geldi. Çık çık Volibear geldi.
İşte.
Ya şu an 3'e seviye atarım da sana kalmamam lazım.
Korumayı denedim.
Sana kasam sıçarım.
Ben tutarım.
Yok birini tut bana atabilirsen güzel olur.
At.
Volibear sana atacak belki şey.
Atsın atsın hiçbir şey olmaz. Bassam.
O Lucian o Vayne'e farm yaptırmasın ben başka bir şey istemiyorum.
Keserim abi. Şunu kesseydin kanka ya.
Hemen.
Beni mi stunlayacaksın lan sen? Onu stunlasan keserim de. Stunlayamıyorsun. Kötü oluyor.
Çok uzakta ya. Azıcık yakın olsa.
Abi Lucian o Vayne ölürse söverim cidden. İyi. Vayne'e nasıl ölüyordu bu arada. Geri bas geri bas oluyor oynayacak buraya. Benim önüme geç, benim önüme geç. Tutarım.
Ölmem ölmem. Tuttum sanırım onu. Ha? Skin'in içine nasıl çekti beni? Ha soldan çekmiş pardon. Neyse ultisi yok salağın. Ama Pyke'ım var.
Kes lan gel gel. Hek. Hocam da kaçma be. Kanka.
Geri dönecek ama.
Alamet çıkıyor. Biz bir alamet alalım. Sonra bot.
Geçtiğim yerden çığlıklar yükseliyor.
Tek sorun jungle'ımız yok, öyle bir dikkat etmemiz lazım.
Bitkiler tanklar sanırım.
Ya tanklama dert değil, tanklarım ben. Voleye kap çaldırmamak önemli tabii.
Yok ya 5 saniyede kuruturuz da burayı. Biz nasıl öldü? Az önce buradaydı.
Ya gel sen bir diğer alalım direkt. Hızlı yine. Hem mid biraz gezmiş olur. Mid'i sağ zaman açmak daha iyidir. Tabi bilen bir mid olursa.
Botu ilerletiyorlar kanka ya. Onu kesebilirsek direkt keselim önce. Tamam.
Bir şey mi? Ben tutsam keserim.
Gerek yok gerek yok. Kuleyi zaten vuracak iki tane. Bir tane daha vurursa süper olur.
Bak şimdi şey atacağım. İşe yararsa öldürdük. Vayne geldi. Sıkıntı çıkar buradan. Çıkmamız lazım bir tık.
Tamam. Şimdi çıkalım çıkalım. Süper oynuyor.
Sen top kulesini almamız önemli tabii. Top kulesini alırsak sıkıntı çıkar. Çünkü o şimdi bizim malı iyi açmaya çalışır. Harbiden sıçarız. Hay aman akım tam görüş açtılar.
Sıkıntı yok, buradan çıkar.
Ben kuleyi istiyorum ya.
Alırız. Zaten kimse yok.
Ya abi o Vayne çok free farm yapıyor ya. Lucian'ın tutması lazım ya. Çok aldım konu.
Dur.
Sen farm etsene, ben burayı tutayım. Gelecek var mı?
Bir saniye şunu bir al.
Var risk et, var risk var, önemli değil.
Canım valla bu kuleyi için tanklaya tanklaya aldım.
<laughs>
Voli burada bu arada, dikkat et.
Başka biri gelirse teklemeyi düşünüyorum.
Hop. Abi bir tık yardım edersen güzel olur.
Bir saniye. Bakıyorum kimse var mı? Yok. Çık kanka çık çık. Adamlar geliyor. Ejder'e girelim de ejderi alırız direkt.
Ready istiyorum ben ya.
Aa. Burayı keser miyiz? Hadi bir keselim.
Sen de kill almaya çalış. Ben çok harcadılar ya. Beni de harcadılar. 4 çok sandı tuttular beni. 3K param var oğlum. Harcasam Allah'a kavuştururum bunları.
Sen devam et. Hallettim ben. Emre Emre. Kutu getir. Benim bir Zonya'ya dönmem lazım.
Abi 4 çok fazla ya. Standı tutuyorlar. Abi, abi keşke yardım etse bana ya. Senin gelmen lazım hızlı yine çaldırabiliriz şu an.
Yo yo geliyor.
Senin için ovali sana bırakman lazım.
Bak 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 burada.
Ha, çaldın mı kardeşim? Gel. Çaldın gel. Bitirelim şu an ya, gerek yok. Çok zorluyoruz oyunu. Fizz nereye gidiyorsun Fizz? Fizz aptal ya.
Çık çık. Çıkalım abi.
Tabii ne Fizz arayacak ya, anasını satayım. Ejder alsak.
Kimse yok, tamam.
Direkt sıçra attı ya orospu çocuğu, gel gel. Tamam çık çık çık, gerek yok bu kadar zorlama.
Bence bekleyelim bekle.
Ben şuraya alacağım biraz gel. Pyke sen dikkat, Pyke sen de.
Tamam şimdi çıkabiliriz. Ezder de bizde. Ezder. Ezder kimse güçlü birine benziyor.
Sen ne aldın ki?
Ya, sopayı almışım. Şunu almışım. Bunu kasıyor. Arkadayım, biraz yetişmem lazım. Uzaktayım. Lan da böyle bas.
Hay amına koyayım. Nasıl tutmadı o ya?
Abi keşke beraber gelseydik.
Nasıl öldüm ben ya.
Çık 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 çık.
Biz aptal ya. Direkt aptal, hiç gereksiz.
Ben illa tekleyeceğim ya birini.
Tek kanka seni tek teklemen lazım şu an sen. Başka kazanamayız. Senin canın o zaman ben buradan toparlarım canı.
Ne yaptı lan o?
Sattı direkt ya. Satış attı. Çek beni. Amına koyayım, nasıl olmadı o ya?
Kule bana 4 seferdir burada anasını satayım.
Şu serisini bitirmemiz lazım. İşte seri vur. Olmalıydım Bahamalarda. O tatsız tantanandan. Evet, 4 vs 5.